Merhaba, yine basında bir sürü yalan dolan haberler dolaşıyor. on dört yaşında küçük kızlar A dokuz kanalında çok feciymiş filan filan filan. <sighs> Bunların hepsi yalan. Hiçbir tanesi gerçek değil. Asılsız haberlerdir. Bunları e, çıkaran şahısları zaten görüyorsunuz. Nasıl insanlar oldukları da belli. E, ben yıllardır birebir kendim şahit olduğum şeyler, asla ve asla reşit olmayan çocuklar kanalda yoklardı. Böyle saçma sapan şey olmaz. Benim kızım yıllardır orada. Ben kendim defalarca gittim. Hiçbir zaman reşit olmayan çocukları orada görmedim. Bu kadar saçma sapan haberler yapan medyayı kınıyorum. Artık bir kendinize gelin ya. Nasıl habercisiniz siz? Bir kendinize gelin. İftira, yalan, dolan, sahtekarlık aldı başını gidiyor. Gerçek haberci yok mu Türkiye'de? Ne oluyorsunuz siz? Adnan Oktar masumdur, kardeşlerim masumdur. Benim hocam hiçbir zaman kanunsuz bir şey yapmaz. Arkadaşlarım da kanunsuz bir şey yapmaz. Ben onlara şahidim. Sonuna kadar da arkasındayım.